Orhan! Orhan oradalar!
Ulan Selim'in gerçek babası kim peki?
Zeynep.
Zeynep.
Baba. Fatih. Yoksa sen...
Gel buraya.
Baba.
Ha gel dedim sana. Dayı. Siz benim yüreğime mi indireceksiniz lan? Ha? Ha benim sizi nasıl sevdiğimi bilmiyor musunuz? Ha? Ulan sizi gözümden nasıl sakındığımı bilmiyor musunuz? Ha bütün bunları yaşarken benim neler çektiğimi bilmiyor musunuz?
Biliyoruz baba.
Amacımız seni üzmek değildi reis baba.
Ama elimizde değil baba. İnan bak yani her şey o kadar çabuk ilerledi ki biz önüne geçemedik. Yoksa ben sana hiç yalan söylemek ister miyim? Ama Allah kahretsin söyledim. Çünkü bazı şeyleri yoluna sokabilmek için benim zamana ihtiyacım vardı ve o zamanı kazanmak için de ben sana yalan söyledim baba.
Ama ne? Ama ne? Ne?
Ama bunların hepsini çocuğumu korumak için yaptım. Sen nasıl benim için endişeleniyorsan ben de öyleyim. Kendi çocuğum için endişeleniyorum. Yani biz de öyleyiz. Çocuğumuz için endişeleniyoruz.
Evet, yöntemimiz yanlıştı belki ama tek çaremiz de buydu.
Çaresi de ne çare? Başka çare mi yoktu yani? El kadar çocuğu mu koruyamadınız? Onun için mi yalan söylüyorsunuz bana? Bana cevap ver Zeynep. Ama bak bu sefer yalan söyleme, anladın?
Ula Orhan. Yoksa sen bunu bilemedin.
Fatih babamın her şeyi bilmesi gerekiyor. Baba, biz bütün bunları Mukaddes Hanım'ı kandırmak için yaptık. Çünkü o Selim'in gerçek babasının kim olduğunu öğrenmişti ve gidip ona söylemesi an meselesiydi. O adi herifi üzerimize salacaktı.
Sen Mukaddes bunu biliydi ha? Ama ben bilmiyorum.
O adam Ertan.
Ertan?
Hani benim hayatımı kurtaran Ertan. Teknede işe aldığım Ertan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.